Gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Erken seçim, erken seçim, erken seçim. Adayım hazır, hadi gel. Teslim et bize, devir et gibi başlıklar var Özgür Özel'de. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel genel başkan olduktan sonraki süreci toparlayamadı mı? Parti dört başlı gözüküyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile başlayan bir süreçte Ekrem İmamoğlu destekli Tandaslı Özgür Özel'in kazanması. Cumhurbaşkanı adayı yapacaklar belediye gidip de böyle takım elbise alan, saç tıraşını değiştiren, Cumhurbaşkanlığı fotoğrafları çektiren Mansur Yavaş var. Ne olacak? Herkesin bir Cumhurbaşkanlığı hayali var. Bu Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bu dört başın koçbaşı kim?
Evet, evet. Dört başı, koçbaşı. Hakikaten bir dört başlılık var şu anda. Birisi çok fazla ön plana çıkmış değil Rıdvan Bey. Yani ben sadece gözlem olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Siyasetin içinde mutlaka farklı dengeler de vardır kendi çaplarında.
Mutlaka.
Ancak benim beklentim yerel yönetimlerde halk böyle bir kişiye bir imkan sunduysa, onlara bir avans verdiyse Türkçesiyle, bu imkanı aslında CHP'nin değerlendirmesi lazım. Ve CHP'nin başarılı bir yerel yönetimler politikası uygulaması lazım ki ben hazırım demesi lazım. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi şu anda
Hazır değil aslında Cumhuriyet Halk Partisi şu anda. Seçime hazır mı?
değil.
Bence hazır olmayan yani ciddi bir şey konumda tek parti.
Bu şu anda böyle bir durumda yeniden yani bu kadar olumsuz şartlara rağmen iktidar devam edebilir.
İktidarın devam etmesi demek muhalefetin çok etkisiz bir şekilde muhalefet etmesi demek anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi zaten şimdi iktidar ve muhalefet değerlendirmeleri yaparken iki tane güçten söz edilir. Bir, iktidar çok güçlüdür.
Evet, evet.
Çok güçlüdür. Bundan dolayı iktidar devam etmektedir. İkincisi, muhalefet çok başarısızdır, yeteneksizdir. İktidar onun başarısızlığından dolayı devam etmektedir.
Aynen öyle.
Şu anda ikinci duruma daha yakın duruyoruz.
Peki seçim 2026'da olma ihtimali yüksek o zaman. Erdoğan tekrar aday olacaksa, yerine başka birini koyup yani göstermeyecekse.
Evet, evet, evet.
Erdoğan'ın dışında da Cumhur İttifakı'nda AK Parti içerisinde bir lider çıkışı da görmüyoruz. Yani Erdoğan yoluna devam ediyor.
Evet, devam edecek olarak.
Yani yeni bir lider yaratmıyorlar şu anda. Tabii bu da partiler açısından da ikinci bir liderin olmaması gerçekten sıkıntı yaratıyor. Çünkü daha sonra partinin başından şu veya bu şekilde ayrıldıktan sonra birçok geçmişte tarihte, tarihin çöplüğünde olan partiler görüyoruz.
Tabii.
Lider konumunda yürütülen partilerde bu kurumsal bir yapı oluşmuyor. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi seçime hazırız diyor. Seçim olur, kazanır kazanmaz yerel seçimlerdeki başarının aynı grafiğini bekliyor. Özellikle seçimde kazanmanın ana yolu temeli biraz evvel ifade ettiniz, tencereden geçer dediniz.